Bek bek boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hep bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yasaklanan dahice icatları 4'ü çekiyoruz arkadaşlar. Evet, o zaman hemen videoya geçelim arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan, daha fazla bu tarz video devam istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Bu ne şu an anlamadım. Yani değişik lambalar. Güzele benziyordu. Evet. Bu da herhalde mandalina falan suyu yapma şeyi. Portakal suyu yapma şeyi. Vay, bu şekilde yorganı sabitliyor. Yani hep orada kalıyor. Anladım. Güzelmiş gerçekten. Oha, bu ne lan? Kızın derisi çıkacak. Hiç de acımıyor. Evet. Bu da terliği yapıştırdı. Vay. Öyle bir yapıştırıcı ki. Oha. <laughs> Bu <laughs> yasaklanan dahice icatlardan <laughs> ziyade şeye benzedi. Nasıl desem. <laughs> Rahatlatıcı videolara benzedi. Evet. Mesela bu şekilde telefonunuz düştü. O ne lan, <laughs> gamer gözlüğü var orada. Ve takmanız için müthiş bir icat. Evet, güzelmiş. Bunu beğendim. <laughs> Lan biz niye böyle bir şey yapalım ki? <laughs> Oha, kırılmıyor. La bu 1 milyoncularla gördüğümüz <laughs> şey değil mi? Malis değil mi lan? Oha, öyle bir kredi kartı ki. Yani kim kredi kartıyla neden tavuk kesmek istesin ki? Burada basketbol sahası var. Güzel. Parayı atıyor. Kumbara. <laughs> Güzel. Evet. Bir tane ablamız var şimdi. Maşallah krallar gibi yaşıyor. Yalnız bir şekilli koltuklar. Bunlar ne? Jiletini çıkarttı. Ruj. Evet, bu geçen yasaklanan dahice icatlar videosunda da vardı.
Yalnız şarkı da sarıyor he. Evet, böyle şey var, güzel. Yani bu şekilde tavalar çok güzel. Evet, Doraemon'lu kumbara ama atınca ışık yanıyor herhalde ya da direkt ışık yanıyor. Hem gece lambası hem kumbara, güzel. Evet, bu geçen videoda da vardı. Güzel. Prensesler gibi yaşamak için. Evet, o Bora yerini herhalde şu an yapıyor. Evet. Değişik bir şey. Evet, burada duvarları kaplıyor mermer gibi. Ama mermer değil, sahte mermer. Güzel. Ama hep geçen videoda olanlar var ya. Bunu biliyoruz. Bunun bir değişiği zaten A101'e satılıyor. Evet, bebeği koydu. Bu şekilde pratik bir şey yaptı. La bunlar zaten var. Ama geçişini gördünüz. Oha! Bundan bizim eve lazım ya. Biz de mobilyaya bakıyorduk. <laughs> Yalnız rujun şurasında bir şekil var. Bu da elektrikli bisiklet herhalde ya da scooter. Ama 3 tekerlekli. Aküler var. Ablamız herhalde ehliyet almak için <laughs> öyle bir testten geçiriyor kendini. Vay. Güzel. Bir insan neden maske ve şapkayla girer ki? <laughs> Tuvalete. Banyo yapmak için. Vay. Bayağı iyi. Hiç yer kaplamıyor hem de güzel dekorasyon güzel. AirPods koyucusu. <laughs> Koyucusu. <laughs> Değişik bir şey oldu ama olsun. Evet, bu da bebekleriniz için askılık. Güzel zincir. Biraz kaba duruyor ama olsun. Evet, bu ne? Ablamız bir şey giydi şu an. Aa, ince gösterdi ablamız, güzel. La bu nasıl bir küpe? Halkalı falan vardı, şimdi böyle çıktı. Buradan sokuyorsun, buradan çıkıyor. Aa, bu diğer videoda da vardı. Güzel bu da bayağı yani.
İstediğinizi bu şekilde de ekranda izliyorsunuz. Kanka o zaman şey yapsınlar. Televizyona yapsınlar, sonra televizyon boyutunda da yapsınlar adamlar. Hepsini birleştirsinler, yapıştırsınlar. Bir çeksinler. Fua. <laughs> Sinema boyutunda. Sinemadaki televizyonlar boyutunda. Televizyon bilmiyorum ama projeksiyon cihazıydı herhalde onlar. Evet. Bu şekilde bütün tozları alıyor. Vay be, telefonunu koydu oraya. Evet, suyu doldurdu. Vay, şekilli. Şemsiyenin altından buhar çıkıyor. Selamun aleyküm, hayırlı işler. La fareye bastın la. Evet, bütün her şeyi geri koyuyor. La bir insan neden oyuncak fare taşısın ki çantasında? Oha, dolandırmalı. Bayağı iyi. Güzelmiş. Her eve lazım. Evet, bu şekilde koyuyor. Ve su giderini azaltıyor. <laughs> He, kılları çekiyormuş, güzel. Ve tencere koyucu. Evet, güzel. Tencereleri koyuyor. Her şeyi koyabiliyor bu şekilde. Bu da dikiş makinesi herhalde. Vay, üst üste şeyleri aldı. Onları dikiyor. Helal olsun ona. Kitap yaptı. Bunu da geçen videoda vardı. Ama oturarak oturmalı hem de böyle. İstersen oturabiliyorsun da. Evet, sonra onu çıkart. Güzel, evet. Böyle de oturuyorsun. Hadi bakayım. Ve çok da yer kaplamıyor yani. Küçücük yer kaplıyor, şu kadar. Güzel. Evet, bu da ayakkabınız yırtılırsa diye. Güzel. Ayakkabının orası yırtılınca ben direkt değiştiriyordum ama değiştirmeye gerek yokmuş. Yenisinden daha güzel görünüyor. Evet. Yenisinden daha güzel görünüyor dedim yanlışlıkla, eskisinden diyecektim. Evet, bu da güzel. Oo, düşmüyor. Güzel. Yani mesela belinize tutmuyor, sonra onu yapıyorsunuz. Güzel oluyor. Evet, tost yapıyor şu an. Mini tost makinesi bu da. <laughs> Yalnız çok şekilli açılmadı mı böyle? Açılışı çok güzeldi. Hem güzel her şeyi asıyor biliyorsunuz, hem de kaktüse benziyor. Yani biraz da dikenleri çıksa şöyle oraya da asılsa kaktüs olur gerçekten. Biraz da kalın olsa. Evet. Üçlü priz falan gördük ama böylesini de görmedik. Hem USB girişi var hem de yakın şarj, yani nasıl desem kablosuz şarj şeyi var.
Bir sürü güzel avize var. Evet. Yani bunlar dahice icatlar mı yani abicim? Avize normal. Oha! La on az büyük, az küçüğü şurada var lan bende. <laughs> Az küçüğü diyeceğim de o kadar büyük ki yani ayıcık kadar. Evet. Güzel. Terlikleri taktı. Böyle hem de yani tüylü terlikler. Vay be. La senin bebek arabasında ne işin var lan? Ama güzel, kullanışlı. Oha. Ne yaptınız oğlum siz? Evet, bu şekilde katlıyorsunuz yine tüylü terlikler. Bana bundan bir tane lazım. Benimkisi böyle. Evet, benimkisi böyle. Bana ondan lazım. <laughs> Evet. Bu ne kardeşim? Banyo yaparken şekilli şükürlü bir su mu akmasını sağlıyor. iPhone 11 kabı. Güzel yalnız. Evet, her şeyini koyuyor. Anlatmaya gerek yok zaten ya, siz anlıyorsunuz. Ama çok şey sığıyor. Bu zaten var, kılları falan alıyor. Aynen, onları da alıyormuş, güzel. Pürüzleştiriyor. Evet. Bunun adı anime mi? Neydi? Anime, he, anime. Oha! Dolabınıza bu şekilde yapabilirsiniz. Ben büyüyünce eğer evim yani öyle bir şey olursa, satılırsa tabii alacağım lan. A101'e gelmişsiniz. <laughs> Şaka şaka ama alırım, güzelmiş. Evet, bu şekilde temizliyor. Her şeyi temizleyebiliyor. Güzel, emzik aralarını falan her yeri şu kadarcık minik bir tozu bile temizleyebiliyor. Evet, yumurta koyucu. Çok az yumurta koyma yeri var. Diğer yumurtalar dışarıda kalıyor. O yüzden güzel bir şey yapmışlar böyle. Lan sizde var, bizde niye yok lan? Oo, yalnız fena kulca kapat. <laughs> Vay be. Evet, baya güzel yalnız. Bu ne? Şapkanın burasına şeyi takıyor. Vay, ışık çıkıyor. Güzel. Bunu şey aynen kafese geçireni vardı. Tam da aynısını söyleyecektim. Şapkaya da yapmışlar bunu. Evet. Bu şekilde hiç yer kaplamayan bir obje. Kızlar için de olmasın mı yani? Evet, güzel. Küçük güllü güllü de yapmışlar. Güzel. Sigara paketi de yapmışlar. Daha ne yapacaksınız ya? Evet, slime'ı da yapmışlar. <laughs> Süngerli de yapmışlar. Şaka şaka. Evet, bu ne?
Anlamadım. Değişik poşet gibi bir şey. Ama üstte giyilebiliyor. Ne yapıyorsun ablacığım? Evet. Şemsiye bu da. Ama iki katlı şemsiye. Ve hiç... La bu ne, asker misin abicim? Ay ablacığım, seni abiye benzettim ya. Bak abi de çıktı. Evet. Hiç kafamıza gelmiyor. Havada güneş var, siz şemsiye takıyorsunuz. Bir şey demeyecekler buna. İşte bu yüzden yasaklanıyor bunlar. Evet, güzel. Bu şekilde suyun içine koyuyor. Evet, güzel yani. Anlamadım. Evet, ışık saçıyor bu şekilde. Bu da meyve soyacağı, sebze meyve soyacağı. Bu şekilde oraya aktarabiliyorsunuz. Sonra oraya aktarıyorsunuz. Güzel. Buna hiç gerek yok. Buzdolabında böyle dümdüz yer varsa orada kesin işte aktarın ya. Evet, bunlar ne? Değişik değişik çoraplar ya. Geçen gün şey gördüm. Bir tane panduf var arkadaşlar. Böyle tırnak var. Tırnak şeyi var böyle. Bir tırnak. Yani canavar ayağı gibi bir panduf. Evet, böyle açıyorsunuz. Güzel. Pratik. Bunların daha değişiği var. Ama bu da güzelmiş. Evet, bu şekilde yapıyorsunuz sticker'ı. Ve evet. Hiç gitmiyor. Güzel. Bu da dolaşmalı. Güzel. Yani dolanıyor. Evet, o zaman son videomuzu izleyelim. Bir çakmak. Evet. Bir çakmak daha. Bir kalp. İki kalp. Kalbin içinde alevler çıkıyor. Sana o kadar aşığım ki. Evet. Bu şekilde bir şemsiye. Semsiye. <laughs> Evet. Güzel. Anlamadım. Vay güzel. Normal bir şemsiye yani. Şemsiye, şemsiye. Oo, buraya basıyorsun. Oo, çok değişik kapandı. Çıktı. Yeah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video devamı istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar şu i butonunda çıkan videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tam şuradaki i butonunda çıkan videoları da izleyebilirsiniz. Şu altta belki videolar çıkmıştır şimdi. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.